Daha yayındayız.
Hah, yayındayız.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. E, bu mayın.
Bugün macera odasını size göstereceğiz.
Beğenmeyi.
Kanal, e, kanalımıza abone olursanız daha çok video izleyebilirsiniz.
Dur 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 dur.
Videomuz
Kanalımıza abone olursanız size daha çok video göndeririz. Abone olun. Biraz biraz dur.
Evet arkadaşlar, şu an toplanma alanındayız.
Başlatmayın. Şu an
Şimdi size macera adasını göstereceğiz.
adaya giriş yapıyoruz. Adaya giriş. Hadi önce hadi. Kameraman gel.
Evet,
Gel. Ah. Ah. Çok iyi.
evet arkadaşlar, yaklaşık
Dikkatli ol. Kameraman bekle, ben sana yardım edeyim. Hamza bekle. Şapkanı. Geç. Geçebilirsin. Geç hadi. Hamza yol aç oraya. Macera. Şimdi nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz.
arkadaşlar.
Hadi. Şimdi gidiyoruz. Kameraman geliyor musun?
Issız bir adadayız. Şu an yemek bulmamız gerekiyor bize.
Yemek yedi ha.
Tala.
Evet.
Güvercin.
Evet güvercin yakalıyoruz. Merdiven. Dur. Burada bir bitki yetişiyormuş. Onu bulabilirsek buradan yiyebiliriz. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Oğlum.
Hamza.
Orada bir şey vardı. Gördün mü? Evet. Gel.
Talha biraz koş. Koş Hamza.
Burada. Biz yerdeyiz. Burada ilk kez geliyor.
Evet arkadaşlar, bakın orada otlanan inekler var.
Talha biraz.
Evet, orman çıkmışlar. Bir bak. Tamam, görüyor musun? Hayır.
Gel gülüm.
Her yerde olabilir inek.
Burada bayağı bir köpek var arkadaşlar.
Talha ses.
Gel gel. Oğlum sanki burada bir medeniyet kurmuşlar ya.
Hamza biraz Talha'ya yaklaş.
Adamlar burada. Amca. Hadi gel.
Talha sessiz.
Ya bir
Her izimizi kaybettirdik.
şey. Kaybettik. Kameraman. O otlardan yememiz lazım. Evet.
Yemezsek iki üç saat sonra açlıktan ölebiliriz.
Ne ara? Kanka gel. Kanka.
Gideceğiz. Bu buradaki kemiği bir sürü.
Kameraman çek. Buradaki hayvanlar yemişler.
Evet, burada gizemli bir e, şey buluruz, kemik.
Bir tane hayvan yemiş. Bu bir sığır kemiği. Demek ki burada büyük bir.
Acele yemek yememiz lazım.
Çok açız. Bunun üstünde de et yok. Ne yapacağız?
Arkadaşlar trilyonlarca ödenecek yiyecek burada.
Bu
İnşallah buluruz. Ümidimiz bulmakta.
bu mercuve diyen bir kuşkonmaz diye bir şey. Bu dünyada e, e, trilyonlarca satılıyor.
Evet, alalım yerim bence.
Yemeyelim ya. Gel geç, bu tarafta var mı?
Açlıktan öleceğiz ama.
Geç biraz geri çıksana, bu tarafta var mı?
Ateşimiz yok.
Ateşimiz yok değil mi? Ee, burada vardı ya. Ah işte. Bakın çürümüş. Bunlar dünyada trilyonlarca paraya satılıyor ve nadiren bazı yerlerde bulunuyor ve bizim bu macera adasında bulduk. Ee, çok iyi bir şey. Ee, başkaları varsa başkalarını da bulacağız ve e, geziyoruz artık. Gidelim.
Evet arkadaşlar. Burada eskiden galiba birileri yaşamış. Baksanıza kir tutmuş, hepsi bozulmuş arkadaşlar.
Evet, Coca-Cola demek ki o zamanlarda gelenler de Coca-Cola kullanıyorlarmış.
Galiba o kemik de o gelenlerin.
Gelenlerin şeyleri galiba onlar yemişler onu.
Evet, bakalım önümüze neler çıkacak.
Devam edelim. Devam edelim. Evet, evet.
Gel.
Hadi.
Açacağız.
Sualler geliyor. Kaçın.
Kaçın. Kaç kaç kaç. Evet, yabani bir adadayız. Şu an suallerden kaçıyoruz.
Kaçın. Bir ada.
Şuraya gidelim, şuraya gidelim. Bu kapı kilitli. Kaç kaç kaç.
Evet. Kameraman gel gel.
Gizlememiz gerek. Sualler şimdi gelecek.
Kaçın. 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 Dur. Hayır.
Evet.
Ses çıkar, ses ses.
Canavarlar gelmeyecek. Evet, canavarlar geliyor. Açmamız lazım. Ah.
Kaç. Kaç.
Kaç.
İkinci bölüm.
Şöyle gelin.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Abone olmayı unutmayınız.
İkinci bölüm gelecek.
Eğer abone olursanız bir sonraki bölümde görüşürüz.
Bu maceraları devam ettirmek için abone olun ve bu maceranın devamını görün. Görüşürüz.
Görüşürüz.